Kalite ve hizmetleriyle Türk ticaretinin öncü isimlerinden olan Yavuz Sipahi ile birlikteydik. Kendisi bizlere firmasının sunmuş olduğu hizmet ve faaliyetlerden bahsetti. Dilerseniz şimdi onları hep birlikte izleyelim.
Yavuz Bey, sohbetimize başlamadan önce kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki elimden geldiğince anlatmaya çalışayım. Efendim ben e, yaklaşık elli küsur senedir deniz ve denizciliğin içinde olan, bunun tabii ki çocukluğumdan, öğrenciliğimden, sonra profesyonel yaşantımda olan ve bunu sadece bir görev gibi değil, e, başta ülkemiz olmak üzere tüm dünyada bu konuda neler yapıldığını, neler yapılması gerektiğini araştıran, bu anlamda, bu doğrultuda farklı sivil toplum kuruluşlarının içinde yer alan, bizatihi yönetiminde, başkanlığında yapan bir kişi olarak halen aynı zamanda hobim olan bu deniz alanında, denizcilik alanında e, faaliyet sürdüren bir kişiyim.
bin dokuz yüz on bir yılında Türk ticaretinin öncü firmalarından biri olarak hayata, sektöre atıldınız. E, bu firmanız hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz? Kuruluşu sürecini, gelişim sürecini aktarabilir misiniz?
Tabii ki özet olarak, çünkü çok uzun bir yıl, on bir dediniz, tam yüz dokuz yıl. Ee, Burla şirketi bin dokuz yüz on bir yılında Cumhuriyet'ten de önce e, Osmanlı zamanında ülkemize İspanya'dan göç etmiş Musevi asıllı bir aile fertleri tarafından kurulmuştur. İki kardeş. O tarihten bugüne kadar ülkemizde sosyal anlamda, ticari anlamda, teknik anlamda ihtiyaç duyulan ürünlerin tedariki amacıyla e, araştırmalar yapmış ve hepimizin bu süreçte iyi tanıdığı firmalarla ilişkiler kurmuş, Türkiye'de teşkilatlandığı, yaptığı bayi ve satış sonrası ağı ile tüm bu ürünleri pazarlamasını, satışını sunmuş. Ve zaman gelmiş, şartlar gereğince ithalat zorlaştığında ülkede buna benzer ürünlerin üretilmesi amacıyla arayışlarda bulunmuş, güçlü ortaklıklar teşkil etmiş ve üretimler yapmıştır. Bunların içinde bugün bütün dünyada ikinci en büyük beyaz eşya, ev eşyası diyebileceğimiz Arçelik şirketini Koç grubu ile birlikte kurmuşlar ve halen de o şirketin ikinci büyük ortağı olarak da devam ediyor.
Ve firmamız dediğimiz gibi uzun yıllara dayalı ilişkiler içinde e, otomotivten e, beyaz eşyaya, elektronik eşyaya, marin sektörüne, enerji sektörüne, e, iş makinelerine kadar birçok ünlü e, markaların temsilini yapmaktadır ve sürdürmektedir.
Geçmişten günümüze birçok ürünü bizle buluşturuyorsunuz. Ürün yelpazenizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, bünyemizde bizim dediğim gibi e, iş makineleri, forkliftler, e, yine e, el aletleri diyebileceğimiz Metobo markasının ürünleri, e, C N C tezgahlar, torna tezgahları, gene firmamızın kendi patenti olan Jetco ürünleri, Panasonic e, piller ve onların e, ürünleri, kaynak makineleri ve e, yine Marin grubu içinde yer alan bizim Yamaha ki çok uzun senelere dayalı. Yine bunla, bu motorlarımızla birlikte e, entegre ettiğimiz tekneler, e, R I P tarzı dediğimiz sert karinalı botlar, deniz motosikletleri, kar motosikletleri, aksesuarlar bu anlamdaki sayabileceğimiz ürünler.
Firma olarak vizyon ve misyonunuz nedir?
Efendim, e, firma olarak bizim vizyonumuz öncelikle yüz yılı aşkın bir sürece dayalı olan e, iş hayatımızda tüm dünyayla entegre olup ülkemizi de bu temsil ettiğimiz markalarla birlikte belirli bir e, seviyeye taşımaya yardımcı olmak. Yani yirmi birinci yüzyıl anlayışına entegre etmek. Misyonumuz ise e, birlikte çalıştığımız, kuruluşumuzdan beri bizim en büyük e, gücümüz, desteğimiz olan bayi ve servis ağımızda tüm ülkemizde tartışmasız e, ürünlerimizin en iyi şekilde teşhiri, tanıtımı, satışı, satış sonrası hizmetlerini yerine getirirken bu anlamda bizleri tercih eden, ürünlerimizi tercih eden müşterilerimizin e, koşulsuz memnuniyetini sağlamak ve bu konuda gayret sarf etmek bizim misyonumuz olarak düşünüyorum.
İstanbul ofisleriniz dışında diğer şehirlerde de satış ofisleriniz bulunuyor mu?
Tabii ki e, başında da söylediğim gibi biz prensip olarak kuruluşumuzdan beri sadece ve sadece bayi ağıyla satış yapmamıza rağmen onların ulaşım koşulları, çalışma şartlarını dikkate alıp her an ulaşabilecekleri farklı şehirlerde e, müracaat ofisleri ve depolarımız var. İzmir'de var, Adana'da var, bu konuyu Ankara'da var e, ve Samsun'da var.
Teknik servis hizmetlerinizden de bahsedebilir misiniz?
Efendim, e, teknik servis olarak ben e, şirketin genel anlamıyla temsilcilik yaptığı bütün markalara ait e, mutlaka bünyemizde bizim ana e, eğitim ve satış sonrası hizmetlerle ilgili garantiler dahil e, hizmet veren bir e, servisle, merkez servislerimiz var. Yamaha Marine grubu olarak, benim başında bulunduğum grup olarak da bizim yine benzer şekilde sizlerin de e, dolaşırken gördüğünüz gibi bir eğitim amaçlı bayi ve servislerimizi eğittiğimiz, acil e, sorunlara baktığımız bir servisimiz var. Aynı zamanda burada Yamaha'nın son on beş yıldır bütün dünyada uyguladığı Yamaha Teknik Akademisi adı altındaki eğitimleri, ki hakikaten akademik düzeydeki eğitimleri burada ama teorik ama pratik olarak servislerimize veriyoruz ve servislerimizi sürekli güncel bilgilerle donatıyoruz.
Marin alanından bahsetmişken, marin alanında satışını gerçekleştirmiş olduğunuz ürünleriniz neler?
Tabii ki şu anki konjonktürde marin alanında yaklaşık elli sekiz senedir distribütörlüğünü yaptığımız Yamaha'nın marin ürünleri, yani motorları, vasıtaları ve bunların yanı sıra kar motosikletleri var. Bu motorlarla birlikte bir ürün, bir tamamlayıcı vasıta haline getirmek üzere şu anda yaklaşık on beş senedir distribütörlüğünü yaptığımız e, Ukrayna malı Birik marka e, sert karinalı botlar ve son iki senedir distribütörlüğünü yaptığımız Lomac marka İtalyan malı yine rip botlar var. Ayrıca Türkiye içinde de e, çözüm ortakları olarak birlikte hareket ettiğimiz firmalarımız var.
Şişme botlardan bahsetmek istiyorum biraz da. Şişme botların avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Efendim, şişme botlar, e, özellikle sert karinalı olanlar son on on beş senede bütün dünyada ilgi duyulan e, bir ürün haline geldiler. Bunun başlıca amacı bir kere fiyat olarak uygunlar. İki, insanlar farklı renk konseptlerinde ve döşemelerinden tüplerine kadar bunları önceden e, bilgi vermek olarak yapılabiliyor. Üzerlerine dıştan takma motor monte edildiği için bakımları çok kolay. Karaya kendi imkanlarınızla çekip herhangi bir marineye ihtiyaç duymadan park alanında tutabiliyorsunuz. Bakım maliyetleri kolay ve özellikle bütün sahil şeritlerimizde yakın mesafeli yerlere giderken büyük teknelerinizi kullanmak yerine kendi bu tür daha küçük çaplı, daha ekonomik deniz vasıtalarını kullandığınızda ve son olarak da etrafı şişme botların bir nevi usturmaça gibi olduğu için herhangi bir yere yanaşıp kalkmakta çok daha rahat, böyle çarpıp kırılma riski yok.
Bir e, tatlı plaj kısmında baştan kara yapabiliyorsunuz. Su sporları yapabiliyorsunuz. Yani sayabileceğim birçok farklı ve öne çıkan ürünlerimiz var.
Yavuz Sipahi ile birlikte marin alanı başta olmak üzere birçok konudan bahsettiğimiz sohbetin sonuna geldik. Kameralarımızı şimdi alanında uzman diğer konuğumuzun yanına çeviriyoruz.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.